Zeytinin, çam fıstıklarının ve doğanın sekiz bin yıllık tarihin olduğu bir bölgede kül depolamak akla ziyan bir iştir. Halk sağlığına zararlıdır. Lütfen çevreye duyarlı olsunlar, bu insanlara saygılı olsunlar.
Şirketler kar edecek. Bizler onların kirliliğini taşıyacağız. Bu mümkün mü? Yaşam alanlarımızı terk etmeyeceğiz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Kipaş bölgemizi terk edene kadar burada insanca yaşam için mücadelemizi sürdüreceğiz.
Kipaş'ı istemiyoruz. Çevremizi kirletiyor. İstemiyoruz asla.
Kipaş'ı istemiyoruz. Onun için buradayız. Direne direne kazanacağız.
Kipaş'ı istemiyoruz. Külünü alsın başına çalsın.